Arkadaşlar merhaba. Biraz video çekmek istedim çünkü yaptıklarımdan biraz sıkıldım sanırım. O yüzden aklımda da zaten video çekmek vardı. Dedim şimdi çekeyim. Aniden geldi yani. Son 2 gündür çok yoğun geçiyor günlerim. Hayatımda gördüğüm en büyük indirim. Hi friends. Size biraz Çobanlı iskelesini göstereyim bilmeyenler için. <laughs> Çok büyük gizem. Çok güzel gözüküyor deniz bugün. Biraz hafif sis var ama sakin. Çok güzel hava ya bugün. Bugün ocağın son günü. Hiç ocak havası değil ama sanırım bir haftaya hava bozacakmış. Birazcık da ben öyleli. Kendim gözükünce söyleyecek bir şey bulamadım. <laughs> Yani benim normalime göre, ne yazık ki bu araki normalime göre çok yoğun geçiyor. Ve buna rağmen böyle bazen kendimi takdir etmiyorum ve sinirleniyorum takdir etmediğim için. Ama şu an hem takdir ettiğim için hem de bunları anlatıp tekrar kendime hatırlatmak istediğim için belki de videoya başlatmak istedim. Tekrardan ajanda tutmaya başladım. İşte yapmak istediklerimi, günlük unutmak istemediklerimi falan filan yazmaya başladım. Bakımlarıma geri döndüm. Sonrasında az buçuk dersle alakalı şeyler yapmaya başladım diyeyim. Onlarla alakalı çok detaya girmeyeceğim. Yani ne bileyim, birazcık daha sosyal <laughs> olmaya çalışıyorum. Sözde diyelim artık, o çok bir şey değil. Ve böyle ne bileyim oje sürdüm çok uzun bir süre sonra ve bu bile mutlu etti. Hani şeyi kaçırıyoruz gerçekten böyle koştururken. İyi giden bir şeyleri, çabalarımızı vesaire bir şeyleri böyle kaçırabiliyoruz gerçekten ama aslında çok yanlış. Yani her daim en iyisini istiyoruz. Her daim en iyisi olsun diye didiniyoruz belki falan ama en iyisinin olamayacağını da biliyoruz. Belki de bilmiyoruz da, bilmeyen varsa. <laughs> Hani söyleyeyim. Yok çünkü. Gerçekten en iyisi yok. Mükemmel yok. Ben şahsen bunu biliyor olmama rağmen bununla alakalı böyle bir beklentimin oluyor olması ya da böyle sürekli iteliyor olmam kendimi buraya çok yorucu. Yani ya yapabilmek ya istemek bile o kadar büyük bir nimet ki aslında. Bak gerçekten bunun farkında olun ve bunun bile ne kadar kıymetli olduğunu bilin diye bunları söylüyorum. Bence bunlar hiç azımsanacak şeyler değil. Bunları kendime de söylüyorum. Çünkü ya bazen işte istemek yetmiyor.
Gibi bir durum var değil mi? Hani sadece istemekle olmuyor gibi bir durum var. Ama bazen istemiyorsunuz bile. Ve istemeyince hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çok korkunç bir şey ya. Gerçekten çok korkunç bir şey. Hani en azından istemek bile o kadar güzel ki. O kadar insanı motive eden bir şey ki. Ben şu an istiyorum. Bir şeyler istiyorum. İstemiyordum ya. İstemiyordum. Bundan bir ay öncesine kadar hiçbir şey istemiyordum. Gerçekten yani. Ha, bu arada böyle şu anda da ölesiye istiyor falan değilim. Hani böyle mi olmalı? Şöyle işte melimalı gibi bir şey kurmayacağım aslında. Sadece eğer ölesiye bir şeyi çok istersek onun için daha çok çabalayabilirmişiz gibi hissediyorum. Ama ölesiye istemiyor olmamız ya da inanılmaz motive olmuyor olmamız da o şey için bir şeyler yapamayacağımız anlamına gelmiyor. O yüzden bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve yapacağım da diliyorum ki.
Arkadaşlar merhaba. Saat gece 2:10 geçiyor ve ben delirmek üzereyim. <laughs> Tam olarak 2 saat 10 dakikadır ders kayıtlarımı halletmeye çalışıyorum. Çok çabuk Allah'tan açıldı site, böyle şey yaptım, seçtim ettim. Kaydettim. Onaya gönderdim. Aa, gönderiliyor yazdı kaldı.
2-3 saattir ekran böyle resmen, şaka gibi.
Ve yani artık gözümden uyku akıyor. Sürekli böyle oluyor. Gerçekten sürekli böyle oluyor. Bıktım bu ders seçim döneminden. Gerçekten <laughs> bıktım. Ama muhtemelen hallolmuştur yani. Hallolacaktır ya da diye düşünüyorum. Böyle bırakıp uyuyacağım herhalde, bakalım.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi anlamsız bir şekilde kuruyan cildime Imex sürerken ve saçıma Androvium sıkarken birazcık hasbihal edelim diyorum. Ne diyorsunuz? Ya ben böyle çok bölük pörçük birkaç video çektim, birleştireceğim gibi duruyor. Bilmiyorum. Karışık şeyler olur yani. Hani kafanız karışmasın. Çok da karışırdı kesin. Her neyse. Şu anki birazcık gelişmelerden bahsedelim. Umarım süpürge sesi gelmiyordur. Annem süpürgeyi çalıştırıyor. Böyle yapsam daha aydınlık oluyor da açı bu sefer bozuluyor gibi mi? Nasılız? İyi miyiz? Tamam. Şimdi Bu ara anneanneme protez diş yaptırmaya çalışıyoruz. Birazcık onunla meşgulüz. Böyle tür getir falan filan. Yani herhangi bir şey çekmedim <laughs> zaten o kısımlarla alakalı. Haricinde dün zaten çekmiştim. Ders kayıtlarımı yaptım. Yani gerçekten bir 3 saat falan bekledim neredeyse ders kayıtları açıldıktan sonra. Ve yani korkunç. <laughs> Hani buna böyle streslenmek, olacak mı olmayacak mı halinde olmak falan ama bu sefer önlemimi aldım. Hani hem telefondan açmıştım hem bilgisayardan açmıştım. Direkt bilgisayardan Allah'tan açıldı. Hani telefondan inanılmaz kasıyor. İşte sunucu yanıt veremiyor falan yapıyor. Girilmiyor asla. O yüzden bilgisayardan olduğu zaman direkt dersleri seçtim. Daha öncesinde düşünmüştüm. Bir tane seçmem gereken seçmeli vardı. Ne seçeyim falan filan gibisinden. O yüzden seçtim. Hemen danışman onayına göndere bastım. Orada kaldı ekran. Gönderiliyor, gönderiliyor falan. Ama işte gecenin bir 3'üne doğru mu herhalde? Tam emin değilim. Telefondan girip denedim bu sefer. Baktım danışman onayında yazıyor derslerim ama ekranımda hala danışmana gönderiliyor yazıyor. Yani hala korkuyorum. <laughs> Orada yazıyı görüyor olmama rağmen diyorum bilgisayardan da yine de teyit edeyim hani. Orada sayfayı yeniledim, gittim baktım danışman onayında gözüküyor. Bu sefer de şeyi düşündüm şimdi. Hani normalde daha önce onaylamıştı da ben boş yere mi bekliyordum acaba falan diye. Ama içim rahat etmezdi o danışman onayında yazısını görmeden. Her neyse. Tabii dert biter mi? <laughs> Bitmez. Bu sefer de şeyi düşünmeye başladım. Derslerin hepsi cuma hariç öğleden önce. Ve genel olarak staj da öğleden önce oluyor ve daha iyi oluyor. Ve yani nasıl gideceğim? Hani 2 güne mi bölünecek staj falan filan gibi düşündüm. Ve cuma günü dersimi 1.30'da olan bir ders seçtiğime pişman oldum. Ama değiştirmek için de arada kaldım. Çünkü onu seçmek istiyordum falan filan. Sabahına dedim bakayım değiştirsem mi? 3.30'da başlayan ders falan da vardı zaten. Ama hani muhtemelen kontenjanlar doluydu ve değiştirmek de istemedim. Bir de düşük de bir ihtimal. Cuma günü benim danışman hocamın lisedeki 6 tane dersi olacak. Ve bunların hepsi sabahtan olacak ki ben 6 ders doldurayım ondan sonra okula geçeyim. Yani biraz düşük bir ihtimal. Muhtemelen denk de gelmeyecekti zaten. O yüzden artık bir gün mü giderim, 2 gün mü giderim, nasıl halledilir bilmiyorum. Umarım güzel olur, bir şekilde rahat olur. Öyleli en azından istediğim staj hocasını seçebildim. Seçmeli ders de fena değil seçtiğim. Çok şükür rahatlamış oldum.
Haricinde size çok alakasız biraz önce onun işte birleştirme videolarını falan çektim. Patron <laughs> koltuğumu göstereyim. Ya şöyle, benim çok eski bir ofis sandalyem vardı ve buradan Oğuzhan'a selamlar. O onu böyle bayağı bir kırmıştı neredeyse. Hani artık yere yatacaktı sandalyenin bel kısmı. Ve yani rahat edemiyordum o kadar açıkçası. Bu yüzden patron <laughs> koltuğu aldım falan. Yok, manifest yapıyorum. Ya hayır, öyle değil açıkçası. Baktım bayağı bir model vesaire falan ama hani hem çok pahalıya kaçmak istemedim hem de rahat olsun istedim. O yüzden böyle bir seçim yaptım. Bilmiyorum. Şu anlık fena değil gibi. Bir de bel yastığıyla aslında oturma yastığı da aldım. Ama oturma yastığında çok rahat edemedim. Yani ikisini bir arada koyduğumuz zaman bana sanki çok yer kalmıyormuş gibi oldu. O yüzden şimdilik bel yastığını taktım. Memnunum gibi şu anlık. Zaten özellikle ben birazcık daha uğraşmak istemeyeceğim bir şey seçtim böyle montelemekle falan filan. O yüzden çok kolaydı bunu bu hale getirmek. Sadece bu kol kısımlarındaki şu siyah parçaları alamam gerekiyordu. Onu yaptım. Allah'tan yapabildim yani. Daha önce de yaptığım bir şey zaten bu arada. O kadar da değil yani. O kadar da hiçbir şey bilmiyor değiliz. <laughs> Öyleli. Bu arada masamı da değiştirmedim. Aslında bu masa duruyordu. Böyle kapalı bir şekilde balkonda. Ama birazcık daha geniş ve yüksek olduğu için buna da geçmiş oldum. Şimdi beni bunların yeni öğretim dönemime <laughs> motive ediyor olması lazım falan. Ya açıkçası birkaç gündür, yani 2 gündür falan çok motivem yoktu. Çünkü dedim ya hani böyle ajandama döndüm, bir şeylere döndüm, iyi gidiyorum falan filan. Yine böyle biraz düşünme etme sürecine falan girmiştim açıkçası. <laughs> Okul açılacağı için de olabilir bilmiyorum ama yok. İyi başlayacağız, iyi götüreceğiz inşallah. <laughs> Bakalım. Öyleli şu anlık gündem bu şekilde. Bakalım neler gösteriyor bize daha önümüzdeki günler. Böyle bir video çekmek istedim. Birazcık bahsetmek istedim bir şeylerden. Bakalım. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar bu videoya son olarak şeyi dahil etmek istedim. Odamın genel şu anki halini. Hani toparlama etme vesaire falan çalışmıştım ya. Onlardan birazcık bahsedeceğim, anlatacağım. Ki bunların bende de olması lazım ki unutmayayım. Bazen neyi nereye koyduğumu unutuyorum. Sonra işte vakit olmuyor. Çok alakasız bir yere bambaşka bir şey koyuyorum falan filan. Aklımda bulunsun diye de güzel olur. Burası benim direkt kapımdan girdiğim alan. Aynam. Yine gülümü astım. Aslında şunu bantlamıştım.
Evet, bir dakika. Ama pilin ağırlığını sanırım kaldırmıyor. Böyle tak diye bir anda düşüyor. Hani sallanıyor tekrardan. Ama olsun. Burası bu şekilde. Şurada zaten yine takı videosundan hatırladığınız şeyler var. Yüzük, broş, broş. İçlerini pek bir ellemedim, bir şey yapmadım. Allah'tan buralar o kadar da dağınık değildi. Hani her zamanki <laughs> takı standım. Şu an kullandığım parfümleri koydum. Ama bunlar da bayağı bir azaldı. O yüzden açmadığım birkaç parfümü de bunları tamamen bitirip buraya yerleştiririm diye düşünüyorum. Açıkçası her gün aynı parfümü sıkmak istemiyorum. <laughs> Değiştiriyorum böyle arada. Ve genelde de çiçek kokan parfümleri çok seviyorum ve kullanıyorum. Böyle çok ağır kokuları sevmiyorum. Hatta erkek parfümleri falan bana böyle biraz kötü geliyor genelde. Burada <laughs> evimizin olmazsa olmaz müdavimlerinden ıslak mendillerimiz var. Burada yine şeylerim. Kolonya da var. Şurada da kolonya var. Lazım oluyor. Bunlar genel olarak gözle alakalı makyaj malzemelerimin olduğu çanta. Bu da ciltle alakalı. Altta da tüm işte far paletleri, sonra dudak ürünleri vesaire var. Bu kutu tamamen, burası tamamen makyajla alakalı. Şurada nemlendiriciler. Bu her zaman çantamda eksik etmeyeceğim bir şey. Şeyler. Bu şey bir hediye. Onu gözümün önünde dursun ki vermeyi unutmayayım. <laughs> Kaybetmeyeyim diye tutuyorum. Burada şu taçları gerçekten nereye koyacağımı bilemedim. En altta taçlar için ayrı bir kutu var ama bunlar arttı ve burada duruyor. Sıkıntı da görmüyorum açıkçası. Şunlar hep gözlük kutuları, gözlükler falan var. Bunlar da yine birazcık daha pantolon zincirleri var. İşte birkaç kolye ucu, birkaç bileklik, dövmeler. Şurada yine kolyeler var. Şunları biliyoruz artık. <laughs> Onlara geçmiyorum. Burada birkaç tane daha makyaj malzemesinin olduğu şey var. Şunun yüzünden açılmıyor. Evet. Onu ya bu tarafa doğru yerleştiririm ya da onu kaldırıp açarım artık. Sıkıntı değil. Şurada cüzdanlarım falan var. Bu yine tokalarımın olduğu bir kutu. Burası genel olarak hep saç ürünleri, tokalar, işte ne bileyim makyaj çıkarmak için temizleyicilerle dolu. En alt göz şu anlık birazcık boş ve bir tık daha dağınık duruyor ama nasıl değerlendireceğime henüz karar veremediğim için ve ekstra illaki buraya da koyacak bir şeyler çıkar diye düşündüğüm için boş. Burada işte taçlarım var. Şunlar boş kutu. İlla bir şey doldururum, değerlendiririm diye düşündüm. Yumoş spreyim. Pek bir işe yaramadığını düşünsem de kokusu çok güzel.
Burada çok eskiden <laughs> kalma şeylerim var. Ayna asmıştım. O düştü. Onu bir şekilde sabitleyeceğim. Şuraya zaten ellemedim. Buradan memnunum. Şu yukarıya gelecek olursak biraz daha benim böyle çocuk ve eski tarafımı anımsatan bir yer. Çok düzenli durmuyor ama beni çok da rahatsız etmiyor. O yüzden oraya da çok fazla bir şey yapmadım açıkçası. Şu alakasız yine <laughs> hani tam ne yapacağımı bilmediğim. Bunu da illa değerlendiririm, bir şeyler koyarım. Belki dışını bile süslerim diye düşündüm ama asla yapmam. Zaten şuraları falan güzel. Sadece hani içinde kahve olmayan bir kutu olacağı için biraz belki garip olabilir. Her neyse, bu kalemliğim benim <laughs> çok eski bir kalemlik ve yıllardır içini düzenlemiyorum. Evet, kendimden utanıyorum bu konuyla alakalı. Şurada diğer kalemliğim var. Burada kalemlerim falan var. Atam cetveli. Şurası da full kırtasiye ile alakalı bir çekmece. Bunu düzenledim ve o kadar <laughs> beni rahatsız ediyordu ki. Genel olarak şu an iyi bir halde.
Burada bir takı alışverişinden bana hediye olarak gelen taşlar var. Bu sanırım birazcık daha uyku, bu da bir tık daha başarıyla alakalı bir taştı herhalde. Dedim burada dursun. Ve seni de kullanacağım günler yaklaşacak diliyorum ki. O yüzden sen de buradasın şimdilik. Masamın alt tarafını pek göstermek istemiyorum. Çünkü orası bir tık dağınık. Genel olarak böyle kullanacağım işte ilaçlar, cilt bakım ürünlerim, bilgisayarım falan filan burada oluyor. Bilmiyorum. Daha düzenli hale getirilebilir mi? Belki getirilebilir. Çok şey yapmayacağım. Şu an bunu düşünmeyeceğim.
Bir de şurada bir çekmecem var. Onun içini düzeltmedim ama genel olarak postitler, böyle telefon kılıflarım falan filan bir tık <laughs> alakasız şeyler var. O aklımda. Orayı düzelteceğim. Şu üstü şöyle dekore ettim. Renk uyumları falan güzel oldu bence. Fena değil yani. Şöyle alt tarafa geçiyoruz. Buraları zaten göstermiştim. Şu anlık bir şey eklenmedi. Kitaplığımın alt tarafını da ne yazık ki henüz düzenleyemedim. Ama burası zaten böyle pek kullanmadığım eski şeylerle dolu ve genel olarak da hani çok açmıyorum. Açarsam da neyi alacağımı ya da neyi koyacağımı bildiğim için çok da düzenle takılmıyorum açıkçası. Ama belki bir gün buraya da girişirim.
Bahsettiğim masamın da deseni bu, bu arada.
Burası artık odanın en ücra köşelerinden birisi olduğu için bir tık daha dolu ve hani <laughs> aman ne koyarsam koyayım kafasına giriştiğim şeylerle dolu. Ama güzel. Seviyorum burayı da ben. Bu çekmeceleri falan düzenledim. Bir tık daha karışık ama burada çoraplarım var. Şurada alt pijamalarım. Burası <laughs> karışık mesela. Çünkü genel olarak böyle ya banyoyla ya işte daha sonra kullanacağım cilt bakım ürünleriyle falan filan alakalı. Bunları ya bir yere yerleştiririm Ya da kullanmak istediğim zaman buradan alırım. Ama şu anlık bir tık karışık duruyor. Olsun. En azından hani neyin nerede olduğu belli ve kafamda. Mutluyum o yüzden.
Şu gözde atıştırmalıklarım var. Karıştırmayın niye orada diye. Orası açıktı, oraya koydum işte. Şurayı da açamıyorum ama yine bir tık daha böyle eski ve çok da kullanmadığım şeyler var. Bir de bir tık daha teknolojik kablolar, işte yok <laughs> selfie çubuğu falan filan var.
Burayı böyle yaptım. Yine dolu ama bunları hani nasıl koyacağımı edeceğimi, bu organizasyonu zorlamakta genel olarak güçlük çekiyorum. Hatta şu düşmüştü ve muhtemelen şuradaydı. Bakayım. Evet, okey. <laughs> Yani fena değil işte. Birazcık dolu, karışık, yapacak bir şey yok. Burada da çorap gözünde de şey var.
Çoraplarım var.
Benim kurutma makinem ve bornozum var. Çünkü onların banyoda falan olmasını istemiyorum. Hani böyle ben çoğu şeyi görebileceğim alanda olmasını istemiyorum. Hani böyle her şey bir yerde kapalı, gizli kapaklı dursun. Çünkü benim hem dikkatimi dağıtıyor hem de ne bileyim ya daha pisleniyor, tozlanıyor gibi hissediyorum. Böyle kapalı olması falan filan her şeyin daha iyi. Ve odamda olmasını da seviyorum çoğu şeyin. Hani bir yerde soru işareti kalıyor aklımda çünkü. Burası yine bildiğimiz gibi. Burayı gerçekten seviyorum. Burayı da böyle yaptım. Fena olmadı sanki. Burada eski gitarım ne yazık ki bana selam veriyor. Bu bir tık beni rahatsız etmeye başladı. Çünkü çok iyi gözükmüyor ve üzücü bu benim için. Ama acaba diyorum bazen dolabımın üstüne falan mı koysam? Çok da emin değilim ama şimdilik duruyor.
Burası genel olarak tıbbi <laughs> şeyler. Şu anlık kullanılmayan ilaçların olduğu bir alan.
Alt göz de bir tık daha alakasız, böyle battaniye falan filan var. Kullanmak için üşürsem hemen üstüme atayım diye. Hemen yanında gitarım ve tahtam.
Burası da genel olarak benim fotoğraflarımı çekindiğim alan. <laughs> Arka planda gözüken ve ne yazık ki güneşin düşürdüğü bayrağım da var burada.
Ve sonunda gardıroba geçiyoruz. Hazır mıyız? Burası gerçekten genel olarak içime sindi. Hemen şu raflı kısımdan başlayalım. Burada bir tık daha ince hani baharlık ya da yazlık pijamalarım falan var. O yüzden çok düzenli değil. Buraları bir tık yine karışık gözükse de böyle değerlendirmek zorundaydım. Çünkü askı yetişmiyordu. Askıyı da geçtim artık. Askı arttı hatta. Hani asacak alanım yoktu yani. O yüzden sivitlerimi, kapşonlularımı katladım. Arkada kot pantolonlarım var. Bir tane araya <laughs> desenli pantolon girmiş.
Burada yine birkaç
Katlı sivitim var. Şu arkada da hatta. Burada bir tık daha böyle gri, siyah kotlarım ve renkli kotlarım var. Şu arka tarafta daha eşofman tarzında rahat olan pantolonlarım falan var. Burada kadife pantolonlarım var. Bunlar da yine rahat olan tarzda pantolonlar. Biraz daha renkli, karışık. Arkasında da daha yazlık olanlar var. Ve şurada da kemerlerim var. Bu alt kısımdan çok bahsetmek istemiyorum çünkü şu anda bana olmayan şeyler.
Bu üst tarafta birkaç evde giyilecek süveter tarzı şeyi çok nereye koyacağım bilemediğim için buraya koydum. Çünkü şu anlık çok önemi yok. Arka tarafında kepler olduğu için onları şu anda pek kullanmıyorum. Yazlık şapkalarım falan var.
Kur'anlarım var. Şurada çanta saplarım var. Kullanmadığım yine. Burada bucket şapkalarım var. Arkadaşlar hemen altındaki askılı tarafta da artık ne ararsanız var yani. <laughs> Genel olarak yazlık ya da böyle hani kışlık olsa bile daha ince tarzda olan kıyafetlerim var. Alt kısımlarını da genel olarak yine pijama, süveter, birkaç tane de sivitle değerlendirdim. Çekmeceler zaten çorap, böyle iç giyim, tight tarzı şeylerin olduğu yerler. Yukarısı berelerimin olduğu, böyle şallarımın, atkılarımın, şapkalarımın olduğu bir alan. Bir tık karışık duruyor ama ben sandalyeyle çıkıp aradığımı, istediğimi alıyorum ve geri koymaya çalışıyorum. Burası da şu an baktığımda çok karışık duruyor ama inanın bunu daha düzenli yapmanın bir yolu yok. Bir de yukarıda yani zorlanıyorum da hani. Sırt çantalarım var. Genel olarak bir tık daha büyük olan sırt çantaları bunlar. Yine burası. Burada daha büyük olan annemin ördüğü çantalar ve birkaç bez çanta var şunların arka tarafında da. Şurada da yine genel olarak annemin ördüğü ama bir tık daha minimal olanlar. En üstte biraz daha spor olan diğer çantalarım var. Şunlar da böyle ne çanta bunlar? <laughs> Yan çanta diyeyim genel olarak. O tarz çantalarımın olduğu kısım. Şurası da yine öyle. Bir tık daha arkaya doğru daha çok okulda kullandığım çantalar var. Bu arada o kadar çok var kelimesi dedim ki özür dilerim ama ne diyebilirim, mevcut <laughs> falan mı diyeyim, kafayı yiyeceğim artık. Artık bunlar biraz daha kapşonsuz sivit tarzı olanlar, kazaklar. Yine biraz daha cicili bicili ince olanlar da var. Onları birazcık daha bu tarafa koymaya çalıştım ki çok şu tarafla karışmasın. Ve benim en <laughs> sevdiğim ve en özlediğim kıyafetlerim, elbiselerim, tulumlarım, eteklerim var şurada. Birkaç tane de gömlek, süveter takımımı da buraya koydum.
Evet, kısaca arkadaşlar her şeyi %100 göstermesem de hemen hemen şu anlık düzenim bu şekilde. Fena değil, memnunum. Aklımda olan şeyleri söyledim. Şu çekmecem ve belki şurayı düzeltebilirim diye birkaç işte belirttim. Belki belirtmediklerim de vardır kafamı kurcalayan. Haricinde de birazcık bu duvarda düşen şeylerle alakalı belki yapıştırabileceğim, edebileceğim şeyler olabilir. Ama onun haricinde genel olarak şu anki halinden memnunum. Çok şükür yani. Böyle hani bu toparlanıyorumun devamı olursa eğer kesinlikle artık toparlandım diyecek kadar belki de beni rahatlatıyor şu an. Buna da şükür yani. Öyle bahsetmek istedim birazcık. Bu videoyu muhtemelen burada bitiririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.